Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çin iki bin yirmi üçte gayri safi hedefin bakın ne olarak belirledi. Dünya liderleri olmak istiyor. Yeni kalkınma hamlesi. Çin Ulusal Halk Kongresi iki bin yirmi üç Hükümet Çalışma Raporu'nda açıklandığı üzere gayri safi yurt içi hasıla için yaklaşık yüzde beşlik bir hedef belirleniyor. Rapor, Çin'in önümüzdeki yıl için kapsamlı ekonomik ve kalkınma görevlerini özetliyor ve ülkenin bu hedeflere ulaşma stratejilerine ilişkin içgörü sağlıyor. Sıcak yeni gelişme haberinde elektrikli otomobillere geçişin hızlanmasıyla birlikte Çin'in dünya otomotiv pazarındaki yükselişi sürüyor. Geçen yıl otomotiv ihracatında Almanya'yı geçerek ikinciliğe yükselen Çin, yılın ilk üç ayında da Japonya'yı geçerek dünyanın en büyük otomobil ihracatçısı unvanını kazandı. Yüksek kaliteli büyümeye ve sürdürülebilir kalkınmaya yönelik kasıtlı bir geçişte Çin, iki bin yirmi üç için yaklaşık yüzde beş gayri safi yurt içi hasıla büyüme hedefi aracılığıyla ekonomik istikrara ulaşmayı hedefliyor. Bu hedef, uzun vadeli ekonomik sağlık ve güvenli ilerlemeye öncelik vermek için odaklanmış bir çabayı göstermektedir. Bu yıl yaklaşık on iki milyon kentsel iş oluşturma ve önceki yılın en az on bir milyonluk kriterini aşma gibi iddialı bir hedef de belirliyor. Çin, iş oluşturmaya öncelik vererek artan nüfusunu desteklemeyi ve çeşitli sektörlerde istihdam fırsatlarını geliştirmeyi hedefliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.